Bayram gecesi okunacak. Bu benim kitaplarımda maalesef yok. Çünkü Ramazan Risalesi'nde yazılmadı <laughs> zamanında diye işte bunlar dergide böyle yazmak durumunda kalıyoruz. Efendim kitaplarda benim kitaplarımda bulamazsınız. Sade dergide 5. sayfada. Sonra bayram gecesi okunacak bir dua. Cafer Sadık Efendimiz bizim piranımızdandır, tarikatımızın. Efendim Beyaz Bestami Hazretlerimizin şeyhidir. İmam-ı Azam Efendimizin üstadıdır, şeyhidir. Burada bir dua var, onun duasıdır. Allahümme Rabbi münzilel Kur'an. Bu namazda değil zaten. 5'ten 6'ya da geçiyor. Bu duayı da okursanız, yani bu duada öyle bir diyor ki, Ya Rabbi keremli zatına sığınıyorum ki bu gecenin imsakı attığında Ramazan çıkarken bana sana kavuştuğum günde azap etmek, kendisi sebebiyle azap etmek istediğim bir günah dahi bırakmadan, üzerimde bir günah bırakmadan bu gecenin efendim beni affedesin, imsak öyle çıksın diyor. Yani öyle bir duaya sığınıyor. Bu da Cafer Sadık Efendimizin duasıdır. Bayram gecesi okunacak bir dua. Cafer-i Sadık radıyallahu anh diyor. Yarın gece. Allahümme Rabbi münzilel Kur'an. Hâzâ şehru Ramazan. Ne acayip bir dua. Ehl-i Beyt imamımız Cafer-i Sadık. İbnül Cevzi bunu yine naklediyor. Kim bu duayı okunursa Ya Rabbi diyor, bu gecenin sabahı doğmadan Ramazan çıktı, bayrama kavuşmadan sana kavuştuğum günde bana azap etmek istediğim bir günahımı nasip etme, bırakma ya Rabbel Alem. Beni günahsız bayrama kavuştur diyor. Bu çok önemli bir duadır. Ramazan orucu tutanlar bayram gecesinde bu dua okuması müstehap sayılmış. Müstehap ne demek biliyor musun? Efendi Hazretleri müstehap için canını verirdi. Derdi ki ben öleyim derdi. Bir müstehabı terk edeceğine Mahmud ölsün derdi. Ya müstehap derdi. Müstehap farzdan daha makbul derdi. Ne demek? Farzda azap var, müstehapta azap yok ama farz zaten borcunu ödüyorsun. Müstehap Allah hediye yapıyorsun derdi. Sen derdi borcunu geri almaya mı çok memnun olursun? Hediye verirlerse mi daha çok memnun olursun? Öbürü zaten benim paraydı geri geldi dersin. Hediye olunca hediye, küçücük bir hediye bile olsa zenginler de hediyeye bayılıyor biliyor musun? Herif ne kadar zengin olsa ufak hediye tav oluyor ya. Hediye ilginç bir şeydir. Onun için tehadev tehabbu. Hediyeleşin ki birbirinizi sevesiniz. Allah'a da hediye yaparsan Allah seni sever. Bayram gecesi bu dua. 2 satır. Ayıp ya. Koca Ramazan çıktı <laughs> mübarek adam. Zaten teravih kalktı. Bunu mutlaka yapın. Bu 81'de müstehap çok önemli.
Resulullah Efendimizin iki bayramda okuduğu mühim bir dua. Bu unutuluyordu. Son dakika yetiştirdim. Halbuki ben bunu saatlerce kitaplarda şerhini buldum. Manası o kadar zordu ki benim için. O kadar zorlandım. Çok şerh bakmıştım. Onun için bu emeği zayi etmek istemiyorum. Taberani Mucem-i Evsat zikrediyor bunu. Çok muazzam bir dua. Bir kere okunuyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi bayram gününe mahsus okuyorsa o ne oluyor? Sünnet oluyor. Bir sünnet ölmüş. Bu duayı bilen var mı şimdi?
Nerede geçiyor bu ya? Hiçbir yerde ben görmedim. Taberani'de geçiyor Arapça kitapta. Hiçbir Türkçe'de görmedim. Şimdi ondan sonra benden çalarlar. Ondan sonra benim ismimi de vermezler. Şu kitaptan aldık da demezler. Kendileri bulmuş gibi satarlar. Hırsız çoğaldı. Yahu kardeşim, nakledebilirsin ama dersin ki şu kitaptan aldım. Sen mi tercüme ettin? Yok. Yalan oluyor. Ben hiçbir şeyi kimseden almam. Mutlaka onu Arapçadan bulurum. İlk kaynağını bulurum. Kitaplarını bulurum, şerhlerini bulurum. Kendim emek edersem yaparım. Yoksa şuradan aldım demem lazım. Onun için bu dua çok önemli. 100 şehit sevabı kazandırır, ölmüş sünneti ihyadır. Mutlaka yarın bir kere okuyacaksın. Sayfa 76'da. Allahümme inni es'elüke işeten nekiyeten ve miteten seviyeten. Allah. Hayatı, ölümü, aman ya Rab, ani ölmemeyi, ansızın yakalanmamayı, vasiyet yapmadan gitmekten Allah'a sığınıyor. Bak, bak, bak. Acayip bir dua yani. Çok mühim yani. Bayram günü %100 kabul. İffet, zenginlik, takva, hidayet, dünyanın güzel akıbeti, ahiretin güzel akıbeti, şüpheden, tereddütten, şikaktan, nifaktan, riyadan, süm'aden, itikat bozukluğundan, kalbin kaymaması için yani. Mana genelde bu. Bu sünneti sakın kaçırmayın. Bak senede 2 gün okunuyor, biri yarın yani. Ne zaman okuyacaksın? Her zaman okunur bu, duadır. Ama yeri ne zaman? Bayram gününde okurdu. Sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Şimdi sayfa 4'ten başlayan, Haziran dergisini söylüyorum. Sayfa 4'ten başlayan 13'te biten benim yazım. Ramazan bayramı gecesi ve gününün faziletli amelleri ne gelince. Şimdi yine bir hadis-i şerif burada almışız. Tirmizi hadis-i şerifinde çok acayip bir hadis-i şerif. Ragime enfu raculin dehale aleyhi Ramazanu thumme seleha kablen yughfara lehu. Bu da bir acayip hadis. Yani bak son gece, yarın son oruç. Bu bedduadan kurtulalım. Bir adama Ramazan'a kavuşmak nasip oldu da sonra günahlarını bağışlattıramadan Ramazan ondan sıyrılıp ayrıldıysa onun burnu yerlerde sürtünsün. Burnu sürtünsün. Kim yapıyor bu bedduayı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tirmizi hadisi ya. Bu ne demek? Yani Ramazan-ı Şerif'te bu kadar affı mağfiret, cehennemden beraatlar, azatlar da azatlılar var iken sen niye af olamıyorsun abi? Sen af olamadıysan sen ne yaptın ya? Sen ne inatçı adamsın, Allah'a karşı direniştesin ya? Yani onun için bayrama kadar mutlaka. Yani bu gecemiz kaldı. Mutlaka ibadetlerimizi yapacağız. Dostların bayramına ilhak olmamız için. Şimdi Tabii bayram günüyle ilgili adab, yapılacak vazifeler, bayram gecesi ihyası müstehap olan gecelerdendir. Bunu yazmışız. Kur'an-ı Kerim okumakla zikir ve dua ile ihya edilmelidir. Onun için Zeyd ibn Abdurrahman ibn Esved radıyallahu anh hazretleri buyurdu ki Ramazan bayram gecesi insanların gafil olduğu bir gecedir. Çünkü teravih bitiyor. Millet teravih yok diye cemaate de gitmiyor. Yatsıyı evde kılıyor. Kimi yatsıyı da kılmıyor. Nasıl olsa bayram geldi diye. Cemaate gitmemek büyük bir zarar. Ondan sonra gaflet ediyorlar. Bu yüzden efendim ibadetin önemi insanların gaflete düşmesinden dolayı artıyor buyururlardı. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men kâme leyletel iden muhtesiben lillah. Bir adam Allah rızası için ihlas ile niyet ederek iki bayram gecesinde ibadetle ihya derse, bunun en azı yatsıyı cemaatle kılmak, sabah cemaatle kılmak. Bak şimdi yine büyük bir tehlike ne oluyor? Bayram namazına cemaate gidiyoruz. Sabah namazını evde kılıyoruz. Camiler sabah namazında hemen hemen boş. Öbür günlerden biraz fazla olabilir. Bayram namazında yer almıyor, bahçe almıyor. Ama sabah namazı cemaatinde yok. Bu ne büyük gaflettir. Kıyamete kadar bayram namazı kılsan sabah namazının sabah namazının iki rekatına denk gelmez. Ben söyleyebilirim ki cemaatine bile kılmayı bırak, cemaatine bile başa baş. Çünkü neden? Bayram namazı ne? Vacip. Sabah namazını kılmak farz, onu konuşmuyoruz. Cemaatla kılmak ne? Vacip. Aşağı kaldı mı şimdi? Onun için kardeşlerim, bayram namazının sabahında bayramın mutlaka cemaatle. Sabah namazı mutlaka cemaat. İşte o en azı ihyanın. Bunu teheccüd kılarsan, bir miktar ibadet, zikir falan, gece ibadetle geçirir. Lem yemut kalbu yemutebutul kulub. Kalpler öldüğü gün onun kalbi ölmeyecek. Paniğe düşmeyecek. İmanını kaybetmeyecek. Azrail Aleyhisselam gördüğünde korkmayacak. Mahşerde efendim perişanlık çekmeyecek. Çünkü kalplerin ölmesi ne demek? Bunalıma girip artık şaşkınlık haline gelince ve efidetû meva, akılları başından gider Allah buyuruyor. Hele ki mahşerin şeyin. Ölüm anında başlıyor zaten artık. Ne denge mi kalır ya? Şurada dünyada en ufak bir panikte insanlar affedersin attan üstten koyverir. Zaten ondan sonra bakıyorsun en akıllı adam, ana adam bornozla sokağa çıkmış falan, ne oldu? Ya kardeşim deprem olmuş, <laughs> adam üstünü donunu giyemeden çıkmış banyodan. Ne olacak yani? Şimdi panik böyle bir şeydir. Onun için ölüm ne demek yani? Canın çıkıyor. Bütün uzuvlarından, her zerrenden ruhun çıkıyor bir daha mahşere kadar gelmemek üzere. O panikte sen kelime-i şehadet nasıl getireceksin yani? İşte iki bayram gecesi var senede. Öbür gün deli her gün bayram, onu konuşmuyoruz. İki bayram gecesini ibadetle geçir. Sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz veriyor. Bu İbn-i Mace hadisidir. Senin kalbin ölmeyecek diyor. Yani sen imansız ölmeyeceksin diyor. Ve insanlar paniğe düşünce panik yok.
Onun için ne olur ki bayram gecesi. Ya mübarek hoca 30 Ramazan bitti, bir de bayram gecesi çıkart. Ya ben çıkartmıyorum kardeşim. Hadis-i şerif bunu beyan ediyor. Çok hadis var. 5 gecede dua reddolmaz buyurulan 5 geceden biri. İbadetle ihya eden cennet vacip olur 4 geceden biri. Daha ne kadar hadis-i şerif var. Ben bunların hangisini size rivayet edeyim yani?